<coughs> Herkese tekrar merhabalar. Arkadaşlar bugün farklı bir test videosuyla yine karşınızda olacağız. Bizleri yerli üreticimiz Hira Dedektör'ün üretmiş olduğu görüntüleme sistemi, alan tarama ve pulse dedektör videolarıyla tanıdınız. Bugüne kadar kendi simülasyon alanımızda ve bazen de farklı sahalarda, doğal alanlarda cihazlarımızın performansını size gösterdik. Gerçekçi performansını gösterdik. Bugün görüntüleme sistemleriyle ilgili farklı bir teste imza atacağız. Birçok kullanıcının ve görüntüleme sistemlerini, yeraltı görüntüleme sistemlerini, yeraltı görüntüleme radarlarını merak eden birçok kullanıcının merak ettiği önemli bir soru. Bir görüntüleme sistemi, bir yeraltı radarı aynı hedefin üzerinden birden fazla geçerse sonuç ne olur? Bunun cevabını az sonra hep birlikte göreceğiz. Diğer bir konu daha, özellikle buna değinmek istiyorum. Özellikle bazen yeraltı görüntüleme sistemlerinin, manyetik görüntüleme sistemlerinin altın görüp görmeyeceği ile ilgili spekülasyonlar, tartışmalar oluyor. Bunların bazıları art niyetli, bazıları da meraktan çıkıyor. Arkadaşlar bakın, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Düşük yoğunluklu metalleri, yani tek para gibi metalleri, materyalleri görüntüleme sistemleriyle göremezsiniz. Bunlar tek para dedektörleri değildir. Görüntüleme sistemlerinin asıl görevi zemin altında bulunan yapıları, düzensizlikleri, boşlukları, e, her türlü farklılıkları yakalamak ve bunları size üç boyutlu olarak vermek. Bunlar içerisinde arkeolojik çalışmalar, e, yeraltı sularının oluşturduğu boşluklar, kanalizasyon hatları sadece arkeolojik çalışmalarda değil, görüntüleme sistemleri e, şehircilik çalışmalarında da kullanılır. Az önceki konumuza dönecek olursak, görüntüleme sistemi altın görür mü? Arkadaşlar, tek para gibi küçük materyalleri görüntüleme sistemleriyle fark edemezsiniz. Göremez demiyorum, fark edemezsiniz. Çünkü yoğunlukları çok düşük olduğu için bunları analizde seçmeniz gerçekten çok zor olabilir. Fakat yoğunluğu biraz arttığı zaman bunları tespit etme şansınız var. Bir konuya değineceğim. Bugün veya bin yıl önce, iki bin yıl önce kimse yüz tane parasını, altın, gümüş ya da bronz, toprağa köstebek gibi açıp paraları olduğu gibi buğday tanesi gibi toprağın içerisine bırakmadı. Ya bir çömlek içerisinde, ya metal bir muhafaza içerisinde, ya kazan içerisinde mutlaka korunaklı bir şeyin içerisinde sakladı. Bir an için düşünün. Siz yüz tane, iki yüz tane paranızı toprak içerisine olduğu gibi koyar mısınız, yoksa bir şey içerisine saklayıp bu şekilde mi gömersiniz? Elbette ki bir şey içine koyarsınız. Yani nedir? Bir çömlek, bir teneke, Haliyle böyle bir durumda toprak yapısı ne olursa olsun kıymetli materyalleri sizin görüntüleyememe şansınız yok. Tabii ki iyi bir cihazla. Diğer konuya da gelince yoğunluğu belli bir yoğunluğun üzerinde olursa iki metrenin üzerinde altın gibi soy elementler dahil olmak üzere toprakla element arasında bir etki alanı oluşturur. Bu iki metrenin üzerindeki mesafelerde geçerlidir. Şartlar uygun olursa bu değişkenlikleri de yakalama şansınız var. Şimdi hemen konuyu fazla uzatmadan konumuza gelelim. Görüntüleme sistemleri aynı hedefin üzerinden birden fazla geçtiğimizde aynı sonucu verir mi? Hadi hep birlikte bakalım. Telefonumu ve tripodumu sizin için alacağım. Şu anda ekran görüntüsünü daha iyi görebilmeniz için az sonra farklı bir uygulamayla da bunu kayda alacağım. Bilgisayarımı açalım. Şu anda yağmur atıştırıyor. Umarım şiddetli sağanağa yakalanmadan yetişirim. Öncelikli olarak arkadaşlar cihazımızı açacağım. Ondan önce hemen ekran alıntısı için, ekran kaydı için uygulamamızı açacağım. Cihazımı tekrar kapatıyorum. Evet, uygulamamızı açtık. Çok süratli bir şekilde yağmura da yakalanmadan üç farklı ölçüm yapmayı istiyorum. Evet. Şu anda başladık. Şimdi öncelikli olarak cihazımı açıyorum. Blue Soil uygulamamı açacağım. Burada G T R PowerMax yazılımımı iki kere tıklayacağım. Yukarıdaki port bağlantım sarıya dönecek. Evet, tıklıyorum. Sarıya döndü. Bir kez daha tıklıyorum. Daha önce bununla ilgili kullanımı çok net bir şekilde sizlere göstermiştik. Kapatmadan minimize durumunda küçültüyorum. G T R PowerMax yazılımımızı açacağım. Başladığım ve bittiğim noktalara taş koydum. Bunu az sonra size göstereceğim. Aynı alandan başlayıp aynı alanda bitirdiğimi gösterebilmek için. Az önce de bahsettiğim gibi süratli bir ölçüm yapacağım. Sadece şu anda size sonucu göstermek istiyorum. Çünkü yağış var. Bakın. <clears throat> Şimdi başladığım ve bittiğim noktayı görebilecek şekilde tripodumu yerleştireceğim. Evet. Umarım görüntüde beni rahatlıkla görebileceksiniz. yirmi sinyal gideceğim.
Hemen cihazıma buradan tamam diyeceğim. <clears throat> Yağmur başladı. Umarım beni görebilirsiniz. Başladığım nokta burası. üç hat gideceğim arkadaşlar. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İlk hattımızı tamamladım. Hedefimiz, daha önceki videolarda gördüğünüz hedefimiz burada. İkinci hattımızla birlikte hedefimizin üzerinden geçeceğiz. Hemen dediğim gibi seri bir şekilde ölçümümü tekrar geçiyorum. bir, iki, üç, dört. İkinci ölçüm hattımda tamamlandı. Üçüncü hattıma geçeceğim. Ben hedefi gördüm. Bakalım ikinci ve üçüncü ölçümde aynı sonucu verecek mi? bir, iki, üç. Şu anda tam üzerinden geçiyorum. Üçüncü hattımı da tamamladım. Hemen cihazımı kapatacağım. Çarpıya e, sekmemize bastık. Ayarlardan farklı kaydet dedik. Hemen masa üstünden arkadaşlar G T R Test Data diyorum. Buradan bunu bir nolu data olarak kaydediyorum. Bir nolu data olarak kaydettim. Hemen çıkıyorum ve ikinci ölçümümüze geçeceğim. Tekrar cihazımızı açtım. Tekrar PowerMax bağlantımızı seçeceğim. Evet, portumuz sarıya döndü. Yine aynı şekilde bağlantımızı sağlayacağız. Yağmur nedeniyle işlemlerimi biraz hızlı tutuyorum. Dediğim gibi sonuç odaklı bir çalışma yapacağım için teknik detaylarla çok fazla vakit harcamayacağım. Çünkü şu anda yağış başladı. Evet. yirmi sinyal <clears throat> sensör aktif. Okey diyorum. Şu an ikinci ölçümümüz. <clears throat> Bir önceki ölçümümüzden buradan başlamıştık. Tekrar bir, iki, üç, dört.
İleriye doğru her örneklememde adım aralıklarım yirmi beş santim civarında. İkinci ölçüm noktamız sekiz, dokuz, tam hedefimizin üstündeyiz. Az önce fark ettim, ölçümlerimiz esnasında hatlar arasında bir on on beş santim kadar farklılık var. Üçüncü hattımıza geliyorum. Son hattımıza başlıyorum. iki, üç, üçüncü hattımızı yani ikinci ölçümüzü tamamladık. Cihazımı tekrar kapatacağım. Tekrar buradan çarpı butonuna basacağım. Farklı kaydet dedim. İkinci datamızı da arkadaşlar yine aynı alana iki olarak kaydediyorum. Üçüncü ölçümümüze geçeceğim. Üçüncü ve son ölçümümüz bu. Yine tekrar cihazımızı açalım. Yine Bluetooth bağlantımızı sağlayacağım. Evet, tekrar sarıya döndü. İki kez tıklıyorum. Evet, tekrar bağlantımızı sağladık. G T R PowerMax yazılımımızı açıyorum. Yeni dosya diyeceğim. Cihaz modeli G T R PowerMax. Buradan gerekli parametrelerimi seçiyorum. Önce yirmi sinyale, sonra sensör aktife bir kez basıyorum. Bu arada PowerMax kullanıcısı arkadaşlara, Gladiator serisi görüntüleme sistemi kullanan arkadaşlara ufak bir tavsiyem var. Ölçüm esnalarında bilgisayarınız mümkün mertebe size yakında olsun. Üçüncü ölçümümüze geçelim. Hemen ayarı değiştireyim. Açımızı. Üçüncü ölçümümüz aynı noktadan başlayacağız. Başlıyorum. Bir, iki. Cihaz sinyal sesiyle birlikte bizimle birlikte sinyal adetini sayıyor ve bittiğinde bizi bu konuda uyarıyor.
Arkadaşlar adımlamalarınızı Arkadaşlar ölçüm esnasında standart adımlarla gittiğiniz sürece ip branda çekmenize hiç gerek yok. Bunu az sonra siz de göreceksiniz. İkinci hattımız başlıyorum. iki, üç. İkinci hattımızı da tamamladım. Üçüncü hattımıza geçiş yapacağım. Son hattımız olacak bu. Evet. Son hattımız da tamamlandı. Tekrar yukarıdan çarpı butonuna basacağım ve ayar sekmesinden farklı kaydet diyerek üç nolu data olarak bunu kaydedeceğim. Kaydettim. Şu anda cihazımı kapatacağım. Özellikle yanınıza gelmek istiyorum. <clears throat> Bilgisayarın ekranını dilerim rahat bir şekilde göreceksiniz. Hemen sanırım bunu üç nolu data olarak kaydetmiştik. Cihazımı kapatacağım. Evet, aynı işlemi ekran altında da göreceksiniz. Şu anda data dosyamızı G T R test data diye buraya kaydetmişiz. Evet, ıslak. Evet, biri buraya kaydetmişiz. Hemen içine atalım. Öncelikli olarak bir nolu datamızı açalım arkadaşlar. Mouse kısmı da ıslanmaya başladığı için biraz ağırlaşıyor. İlk datamız bu arkadaşlar. Ham datamız, işlenmemiş datalarımız. Az sonra bunları işleyerek de size göstereceğim. İkinci datamızı açalım. İkinci datamız da bu. Şimdi az sonra üç farklı datayı da yan yana açacağım görebilmeniz için. Aynı alanda üç etüt yaptık. Evet. İkinci şu hemen ekranda küçülteyim. Evet, bu son datamızda. Bu bir diğeri. Hemen bunları yan yana görebilmeniz için açacağım.
Hatta şöyle yapayım. Evet, kayıt süremiz de durmuş. <clears throat> Şimdi bu yüzden hemen bir nolu datadan başlayarak sizin için açacağım. Bu bir nolu datamız. Hemen bunu simge durumunda küçültüyorum. iki nolu datamız, bunu da sayfa durumunda küçülteceğim. Ve üç nolu datamızı da açacağız. Bunları aralardaki bazı ufak tefek farklılıklara rağmen bakın üç farklı datayı da hemen buradan kapatayım. üç farklı datayı da sizin için yan yana açacağım. Biraz yukarı kaldırayım. Islanan mouse'tan dolayı sorun yaşadığım oluyor. İkinci data hemen büyütüyor bunu. Maalesef mouse şu anda ıslak. Arkadaşlar üç farklı ölçüm şöyle yapacağım. üç farklı ölçüm. Bakın bu üçüncü ölçümümüz. Birinci ölçüm, ikinci ölçüm ve üçüncü ölçüm. Gördüğünüz gibi sonuçlar birbirinin yüzde doksan dokuz oranında aynı. Bir sonraki test videosunda hep birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.